AREN TV'den herkese merhabalar. Türkiye Gazetesi'nden Yücel Kayaoğlu'nun haberine göre PKK lideri Abdullah Öcalan'ın silah bırakma ve fesih çağrısının hemen ardından DSG ile Suriye'deki yeni yönetim arasında yapılan anlaşma ‘Terörsüz Türkiye’ takvimini de hızlandırdı. Haberde yer alan bilgilere göre Suriye yönetimi ile DSG arasındaki anlaşmanın en önemli maddelerinden biri olan ‘Bütün askeri kurumların Suriye rejimine entegre edilmesi’ başlığı altında kısa süre içinde Türkiye'nin Suriye sınırına yeni yönetimin güçleri yer alacak. Türkiye'nin talepleri doğrultusunda Fırat'ın doğusunda YPG'liler blok olarak yer almayacak. Suriye ordusuna tam olarak entegrasyon sağlandıktan sonra ordu içinde oluşturulacak yeni birlikler Suriye'nin kuzeydoğusuna görev yapacak. Türkiye'nin de bu bölgede bir üssü olması planlanıyor. Geçtiğimiz gün Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Millî Savunma Bakanı Yaşar Güler ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın Şam'a yaptığı ziyarette bütün bu konu başlıklarının masaya yatırıldığı belirtildi. Özellikle DSG ile Suriye yönetiminin yaptığı 8 maddelik anlaşmanın alt detaylarının teferruatlı bir biçimde ele alındığı öğrenildi. Şimdilik aktarabileceklerimiz bu kadar. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.